Başarılı insanlar neyi doğru yapar? Başarı dışarıdan bakıldığında sihirli bir formül gibi görünebilir. Oysa başarılı insanlar bir sabah uyanıp artık başarılıyım demiyor. Onları diğerlerinden ayıran şey bazı düşünme biçimleri ve davranış alışkanlıklarıdır. Birincisi, hedef belirlemekle başlarlar. Başarılı insanlar nereye gitmek istediklerini çok iyi bilirler. Belirsizlik içinde kaybolmazlar. Hedefleri nettir. Hangi bölümü kazanmak istiyorlar? Neden istiyorlar? Oraya ulaşmak için ne yapmaları gerekiyor? Bu soruların cevabını düşünerek yola çıkarlar. Çünkü bir yönün yoksa vardığın yerin bir anlamı olmaz. İkincisi, disiplin onlar için vazgeçilmezdir. İlham beklemezler. Motivasyonları düştüğünde bile planlarına sadık kalırlar. Her gün biraz daha ilerlemek onlar için büyük bir başarıdır. Çünkü bilirler ki düzenli tekrar rastgele gayretten daha güçlüdür. Üçüncüsü, zamanı etkin kullanmayı bilirler. Zaman herkes için eşit ama onu nasıl değerlendirdiğimiz fark yaratır. Başarılı insanlar sosyal medyada kaybolmaz. Zamanlarını üretkenliğe çevirirler. Günde sadece on beş yirmi dakikalık verimli bir çalışma bile birikerek büyük bir fark yaratır. Dördüncüsü, hatalardan ders alırlar. Yanlış yaptıklarında pes etmezler. Hatalarını analiz eder, eksiklerini tespit eder ve kendilerini geliştirirler. Onlar için başarısızlık sadece daha iyi olma fırsatıdır. Beşincisi, kendilerine inanırlar. Zaman zaman zorlandıklarında bile iç sesleri ben yapabilirim der. Çünkü başarılı olmak önce inanmaktan geçer. İnanmak da tıpkı çalışmaya benzeyen geliştirilebilir bir kas gibidir. Altıncısı, gelişmeye açıktırlar. Öğrenmekten asla vazgeçmezler. Kitaplar, belgeseller, videolar. Her fırsatı bir öğrenme aracına çevirirler. Sonuç olarak başarılı insanlar özel doğmadı. Onlar doğru alışkanlıkları seçti. Sen de kendine inan, plan yap, çalış, hatalarından ders al ve en önemlisi pes etme. Çünkü başarı hep hazırlıklı olanları sever.